Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dora kocaman efsane bir hediye vereceğiz. Görüyorsunuz burada kocaman efsane bir hediye paketi var. Şimdi o zaman hemen Doruk bize teleportlansın. Doruk hemen teleportlan bize.
Tamam. Telif atlandım.
Gelmedi hala.
Şimdi
Bir dakika bekliyoruz arkadaşlar.
şu an gözükmüyor olabilir. Hı.
Evet geldi arkadaşlar. Hadi propeller'la çık.
Papelom yok.
Ha dur ben sana vereyim. Balonun yok mu? Balonla da çıkabilirsin.
Balonum var. Bir tane. Bu hesabı yeni açtığımız için o kadar. Hmm, kral koltuk. Olmuş.
Sürprizimiz buydu Doruk. Beğendin mi?
Sürpriz bu muydu?
Evet.
Bu hediyenin içinde bir şey yok mu?
Yok. Biraz fazla uğraştım ama. Olsun yine de değilsin. Hediyemiz buydu.
Güzel. Ben bir kralım.
Hadi şimdi gel bir aşağıya arkadaşlarla bir konuşalım. Gel.
Oh, batıyorum.
Doruk, beğendin mi hediyemizi?
Güzel. Beğendim.
Bir hediye paketine baksana.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar yavaş yavaş şu anda
Açılıyor. Hediye
hediye paketi açılıyor.
dokunarak mı açılıyor? Aha. Açayım açayım. Ne var acaba? Şu an hissederbilirim ben. Şu an. Oo, aa, bu adam da geliyor.
Gel buraya.
Şu an Barbie'ye ekran oluştu. Ekran. Ama şu an silindi.
Evet arkadaşlar şurada iki tane kutu var. Hediye onların içinde. Onun dışındaki tüm kutuları açıyoruz.
Çok az kaldı. Artık şu alar kaldı. Şu alar merak ediyorum ben ya. Ortaya içilmiyor. Şu an yerinde kalmış bir abla var. Şiş.
Sabah oldu. Pardon, akşam. Gece oldu.
Hemen satıyoruz arkadaşlar. Aa, uyku görevi geldi.
Hmm, anladım. Adopt Me'yi ben hiç sevmiyorum abla. Ablam Adopt Me'de bana hediye yaptı. Yedi point. Aa.
Yani ne bileyim, Dora böyle küçük, nacizane bir hediye vermek istedim. Şu an bakın arkadaşlar.
Tek bu kaldı. Dualara gideceğim ben şimdi. Ah. Acaba neler var?
Şöyle. Neyse arkadaşlar, gerisini sonra açarız. Pet olduğunu anladın artık.
Anladım artık.
Ne olabilir sence? Şöyle hemen şunları da ben açacağım.
Görev bittiği için daha az önce Petin'in hangi olduğunu göstermiştim.
Hangi pet olacağını biraz düşünebiliyor musun? Bu arada hemen şöyle ben de petimin adını değiştireyim. Doruk hemen yanına gidip
Bir legendary pet travel level.
Snow Oval.
Evet.
Hemen Doruk şöyle adlarından falan anlamasın. Adlarını değiştirdim arkadaşlar. Bir tanesinin adı zaten değişikti.
Ben şu an dönüyorum.
Evet Doruk, ne hissediyorsun?
Hiç, ne yapayım? Sadece şu hediyeyi aç.
Bana hediye vereceğim mi?
Vereceğim.
Vereceğim mi? Bu arada arkadaşlar benim bayağı bir sekiz yüz dokuz yüz gibi param vardı.
Vereceğim.
Bayağı param azaldı yani iki yüze falan düştü.
Bisiklet vereceğim.
Bisiklet vereceğim. <laughs>
Onun yanında da bir tane hobbit vereceğim. Ne hobbit? Onun her şeyim hem
Tamam. Açtık arkadaşlar. Şu an hediye paketimiz tam olarak.
bitti. Tek şuralar kaldı. Birinin adı ben, birinin adı Sıkıyı.
Evet. Önce hangisini açayım?
Sıkıyı ya. Şu an o ne?
Al bakalım kucağına. Families alabiliyorsun kucağına.
Ne olduğunu
Al.
ben aldım.
Kucağına alsana. Al. Al. Gel kız buraya. Heh.
Çok tatlı bir.
Şunu da silelim. Bu da bayağı pahalıydı.
Bunu delisi çok seviyordum ya. Teşekkür ederim.
Şimdi asıl bombaya geliyoruz. Dım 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 dım. Piçiu!
O delisi.
Delicious değil bu.
Ha, unuttum adını.
Avustralya kelpi.
Avuşuyor erkeği.
Ama bu normal Avustralya kelpi değil. Sana bundan dört tane vereceğim.
Neon yapacağım.
Ve neon yapacaksın. Yani bu da neon Avustralya kelpi olacak.
Kaç tane? No, şu keyfi çok sevdim. Ablam hiç sevmiyor.
Ben sevmediğim için arkadaşlar.
Bana verdi.
Evet, baktım ne verebilirim ne verebilirim.
Al sana hediye veriyorum.
Tamam, hayır sen bana verme. Hayır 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 hayır. Hayır sen bana verme.
Bu bitireyim bari.
Tamam.
Dört tane koyacak. İyice bir takas.
Ee, Delicious'ı zaten sana verdim.
Hadi. Benim yani normal bir için için ama sen de kendi yazıyordu.
<gasps> Gidiyor gidiyor petler gidiyor arkadaşlar. dört rare pet veriyorum şu anda. dört rare pet.
Dört pet legendary.
Ve dört kaldırılmış pet. Rare pet.
Bak takıldım.
Allah, peti bırak, peti bırak. Peti bırak, düzelirsin. Peti bırak.
Gitti pet.
Mutluysan çete yaz. Çete yaz çünkü çok fazla sesin gelmiyor olabilir.
Tamam.
Ne?
Yalnız yazmış olabilirim.
Şunu yazmak istedim.
Tamam tamam ne diyorum. Ye kedi yazdım.
Böyle mi yazmak? Bende de olmadı.
Ben evet yazdım.
Hadi sen de bana eskiden sana verdiğim petlerimi <laughs> verir misin?
Kitimi de vereceğim. Kitle şeyin hakkı.
Hadi ya. Sana bir şey daha vermek istiyorum, al. Tabii ki de vermeyeceğim. Bu benim dream'im. Haha.
Bunlar kabul et.
Bisiklet verme. O senin tek aracın.
Allah Allah.
Verdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Ee, yılbaşı hediyemizi siz beğendiniz mi?
Ben verdim.
Tabii Doruk beğenir. Hı.
Çünkü ben verdim artık.
Arkadaşlar, hmm, ben Doruk'a pet verdim ama kimse bana pet vermedi.
Ben verdim.
Bir tane eğitim var.
Şöyle hemen gidelim.
Yet en şu an şu ana kadar.
K O B O Team'e abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.